Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar ne mi çekiyoruz? Şu gördüğünüz arkadaşlar Paper Dutchik defteri yaptım. Nasıl yaptığımı da hepsini anlatacağım. İçeriğini size göstereceğim arkadaşlar. Çok eğlenceli bir video başlayacak. Hazırsanız videoya başlayalım. İlk başta ben size şu şekilde dış görünüşünü göstermek istiyorum. Arkası bu şekilde. Şurası da şöyle köşesi olarak oluyor. Şimdi arkadaşlar içlerine bakacağız. Beraber içine bakacağız arkadaşlar. Birinci sayfasını açıyorum. Bu şekilde arkadaşlar karakter var. Karşınızda böyle arkadaşlar böyle eşyalar var. Arkadaşlar gördüğünüz eşyaları burada. Burada termosu var. Standı var. Burada arkadaşlar şekerlemesi var. Burada bir listesi var. Sanırım iş listesi. Milkshake'i var. Telefonu ve bunun ismini unuttum. Neydi ya bu? İşte arkadaşlar bu şekilde eşyalarını buraya bir dolap da var arkadaşlar. Eşyalarını bu şekilde düzenledim. Kendisi de burada. İlk başta arkadaşlar bir sabah uyanmış. Şöyle bir su içirelim. İçtik. Güzelce. Sonra böyle kapatıyorum arkadaşlar. Evet, başka zaten vereceğim bir şey yok. Şimdi onu alıp gidiyoruz. Kaldırdım. Diğer sayfasına geliyorum. Tekrar karakterimi koyuyorum. Bu şekilde burası bakım yeri. Şöyle şöyle bakar mısınız? Şimdi ilk başta şu kremi süreceğim arkadaşlar. Şöyle kaldırmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar böyle yanağına güzelce yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yanaklarını güzelce yapacağım. Geri yapıştıracağım. İlk önce şunu da olduk arkadaşlar yani bu en önemli bir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz. Şöyle kaldıracağım. Tabii krem sonuçta. Güzelce bunu da yaptım arkadaşlar. Bir de güneş kremi yapacağım. Şöyle güneş kremini vücuduna süreyim. Çünkü güneş onun yüzüne vurmasın. Arkadaşlar. Bir de sonra şu halıyla temizleyeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle görün temizlediğimi yani şöyle. Temizledik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bebeğimizi parçalarını çıkartıp bakımını yaptık çünkü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya yapıştıracağım. Şöyle. Bebeğimizi alıp diğer sayfaya gidiyoruz. Kaldırdık arkadaşlar. Şimdi diğer sayfaya gidiyoruz. Şöyle karakterimizi tekrar buraya yapıştıralım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar geldik giydirmeye. Ben de şu takımı giydireceğim. Ben bunu genelde gecelik olarak giydiriyorum. Ama bu da gecelik benziyor aslında. Ama şu anlık ben bunu ona giydireceğim arkadaşlar. Şöyle hemen ona giydirelim. Tatlı tatlı. Çıksın dışarı. Şöyle güzelce yapıştıralım arkadaşlar. Şimdi onun ayakkabısını da yapıştırdık mı tamamdır. Evet. Şöyle yapıştırdık arkadaşlar. Bir de şu iki saç tokalarını da yapıştıracağım arkadaşlar. Onlar da çok tatlı duruyor çünkü kafasında. Böyle tatlı durmasını istiyorum. Yapıştıralım. Bu şekilde hazır oldu. Bunu alıyorum. Ve diğer sayfalara geçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir saniye, geçemedim. Diğer sayfayı da atlayacağım. Evet, bu şekilde bebeğimizi buraya koyduk. Böyle güzel güzel sayfaları var. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Bu arada arkadaşlar, başka istediğiniz büyük videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de ona göre video çekeceğim. Bay bay.